Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle mantar sote tarifi paylaşacağız. Tarifimize geçmeden önce lezzetli ve farklı tarifler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. İlk olarak mantarların kabuğunu soyuyoruz. Daha sonra mantarları kaseye alıp üzerine 2 yemek kaşığı yoğurt ekleyip iyice karıştırıyoruz. Bu işlemi zararlı bakterilerin yok olması için yapıyoruz. 1-2 dakika dinlendirdikten sonra tertemizce yıkayıp suyunu süzüyoruz. Daha sonra iri iri doğruyoruz. Dilediğiniz şekilde de doğrayabilirsiniz. Tavamıza 5 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 adet kuru soğan, 1 adet yeşil biber, 1 adet kırmızı biber ekleyip sebzelerimizi kavuruyoruz. Kavrulan sebzelerin üzerine 1 tatlı kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber, yarım tatlı kaşığı tuz ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Daha sonra doğradığımız 14 adet mantarı ve 1 adet kabuğu soyulmuş domatesi ekliyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Mantarların ölmemesi için çok karıştırmıyoruz. Ara ara tavayı sallıyoruz. Mantarları pişmeye bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi suyunu bırakıyor. Mantarlar yumuşayınca yemeğimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.